Kobe Bryant kimdir? Kaç yaşında? Kobe Bryant öldü mü? Son dakika helikopter kazası haberi. Gelin bugün bu sorulara cevap verip Kobe Bryant'ın gerçek yüzünü gösterelim. Videonun daha iyi anlaşılabilmesi için lütfen videoyu sonuna kadar izleyelim. Hadi başlıyoruz. Spor dünyası Kobe Bryant'tan gelen son dakika acı haberiyle sarsıldı. Tüm zamanların en iyi basketbolcuları arasında yer alan NBA ve Los Angeles Lakers efsanesi Kobe Bryant, 41 yaşında bir helikopter kazası sonucu hayata gözlerini yumdu. Milyonlarca spor severi derinden üzen haber sonrası kazayla ilgili detaylar da gelmeye başladı. Yıldız oyuncunun 13 yaşındaki kızını antrenmana götürürken kaza yaptığı ve kızı dahil yanındaki 4 kişinin de hayata gözlerini yumduğu doğrulandı. İşte Kobe Bryant'ın kariyeri ve hayatı ile ilgili tüm bilgiler. Gelmiş geçmiş en büyük basketbolcular arasında gösterilen 41 yaşındaki yıldız Kobe Bryant'ın ABD'nin Kaliforniya kentinde bir helikopter kazasında hayatını kaybettiği açıklandı. Ajanslara son dakika olarak düşen ve spor dünyasını derinden yaralayan haber sonrası kazada Kobe Bryant'ın 13 yaşındaki en büyük kızının da kazada öldüğü açıklandı. Gelin şimdi efsane oyuncu Kobe Bryant'ın kariyeri ve hiç bilinmeyen ilginç hayatı. Kobe Bryant kimdir? Kobe Bryant Philadelphia'da doğdu. Babası da bir NBA futbolcusu olan Kobe, ismini annesinin bir Çin lokantasında yediği Kobe usulü biftekten almıştır. Kobe 5 yaşına geldiğinde yaşamında büyük bir etkisi olacak İtalya'ya taşınmışlardı. Kobe babasının maçlarını izlerken basketbola alışmıştı. Fakat İtalya'da yaşayıp da futboldan etkilenmemek mümkün değildi. Kobe de futbola en az basketbola duyduğu kadar ilgi duymaktaydı. Ama zamanla bütün ilgisi basketbola kaydı. Çünkü Amerika'ya geri dönmüşlerdi ve boyu gitgide uzamaktaydı. Kobe burada basketbolunu geliştirdi ve 13 yaşına geldiğinde babasının yenebilir hale geldi. Lise yıllarında müthiş iş ahlakıyla herkesin gözüne giren Kobe her gün salona erken gelip geç çıkmanın faydasını gördü. Her ne kadar ilk senesinde takımına bir şey kazandıramasa da sonraki 3 sezonda 90 maçta 77 galibiyet ve 13 mağlubiyetle lisesini şampiyonluğa taşıdı.
Son senesinde maç başına 30.8 sayı, 12 rebound, 6.5 asist, 4 top çalma, 3.8 blok ortalamaları tutturmuştu. Lise kariyeri sona erdiğinde Philadelphia'nın tüm zamanlarda en çok sayı kaydeden lise oyuncusuydu. Böyle görkemli bir lise kariyerinin de ona getirileri büyük oldu. USA Today yılın lise oyuncusu, Naismith yılın oyuncusu ödüllerini kazandı ve McDonald's All-America takımında yer aldı. 1996 NBA draftına kolej okumadan lise mezunu olarak giren Kobe 13. sıradan Charlotte Hornets tarafından seçildi ve drafttan hemen sonra da zamanın üst düzey pivotlarından Vlade Divac karşılığında Los Angeles Lakers'a takas oldu. Bu takas o dönemde çok eleştirildi. Çünkü kolej okumamış, NBA'de nasıl oynayacağı belli olmayan bir oyuncu için ligin en üst düzey pivotlarından birinin verilmesi kafalarda soru işareti oluşturdu. Kobe Bryant çaylak sezonunu bekleyerek ve öğrenerek geçirdi. Sezonun ikinci maçında Minnesota Timberwolves karşısında oyuna giren Kobe 18 yıl 2 ay ve 11 gün ile NBA tarihinde en küçük yaşta forma giyen oyuncu oldu. Ligdeki ilk sayısını bir sonraki maçta New York Knicks'e karşı bulan Kobe, 4. maçında Toronto Raptors karşısında 10 sayı üreterek kariyerindeki ilk çift haneli rakama ulaştı. Kobe ilk kez bir maça ilk başta başladığında takvimler 28 Ocak 1997'yi gösteriyordu. 12 sayı attığı bu maçla birlikte 18 yıl 5 ay ve 5 günle NBA tarihinde bir maça ilk başta başlayan en geç oyuncu oldu. İlk sezonunda All-Star hafta sonu onun için gayet keyifli geçti. Çaylak maçında yer alan Kobe kaydettiği 31 sayıyla maçın en skorer ismi oldu. Birkaç saat sonra bu kez smaç yarışmasında yarışan Kobe son hakkında havada topu bacaklarının arasından geçirerek yaptığı smaçla 49 puan aldı ve bu yarışmanın en geç şampiyonu oldu. Ayrıca bu bir Lakers oyuncusunun kazandığı ilk ve şu ana kadar da tek smaç şampiyonluğudur. Aynı sene playofflarda ilk ciddi kötü anılarıyla tanışan Kobe maçı kazandırabilecek son şutu kaçırdı. Uzatmada da iki airball atan ve iyice çöken Kobe çaylak sezonuna noktayı böyle kötü bir şekilde koymuş oldu.
97-98 sezonuna çok iyi bir başlangıç yapan Lakers'ta çok iyi oynayan bir Kobe vardı. Önünde Van Exel, Andy Jones gibi oyuncular olmasına ve maç başına 26 dakika oynamasına rağmen elde ettiği 15.4 sayı ortalaması ve spektaküler smaçları kamuoyunu o kadar çok o kadar etkiliyordu ki 1998 All-Star maçına halk oylamasıyla çoğu ünlü oyuncunun önünde ilk 5'te başlıyor ve bir All-Star maçına ilk 5'te başlayan en genç oyuncu oluyordu. Bu maçta Batı takımının en yüksek rakamları olan 18 sayı ve 6 rebound üreten Kobe, idolü majesteleri Michael Jordan karşısında iyi bir maç sergiledi. Kobe 1999-2000 sezonuna sakat başladı. Fakat sakatlığını atlattıktan sonra Lakers ligde fırtına gibi eserek müthiş serilere imza attı. İlk önce 16, daha sonra da 19 maçlık galibiyet serileri yakalayan Lakers sezon bitimine gelinirken son 31 maçın 30'unu kazanmıştı. Kobe'nin de bu takıma katkısı oldukça büyük oldu. Maç başına 22.5 sayı, 6.3 rebound, 4.9 asist, 1.6 top çalma istatistikleri yakalayan Kobe kariyerindeki ilk NBA şampiyonluğunu yaşadı. 2000-2001 sezonu şampiyonluk yaşanılmasına rağmen gerilim dolu bir sezon oldu. Shaquille O'Neal arasındaki başarıyı kendisine mal etme tartışmaları iyice kızışmaktaydı. Şampiyonluklarla örtbas edilen bu gerginlik en sonunda patlak verdi. 2003-2004 sezonunda müthiş bir takım kuran Lakers kadrosunda Gary Payton, Kobe Bryant, Karl Malone, Shaquille O'Neal gibi yıldızlar bulunuyordu. Buna rağmen finalde Detroit Pistons'a elendi ve böylece tartışmalar yeniden alevlenmeye başladı. 2004-2005 sezonunda Shaquille O'Neal Miami Heat'e takas edildi. Kobe bu sezona pek varlık gösterememesine rağmen iyi maçlar çıkardı. Fakat kadro kalitesi düşük olduğu için başarıyı yakalayamadı. 2005-2006 sezonunda Kobe müthiş bir çıkış yakaladı. Yazın çalışmasının meyvelerini toplayan Kobe kilo vermiş ve bu mücadeleye hazır bir şekilde sezona başlıyordu. Müthiş maçlar çıkaran Kobe takımını tek başına taşıyor ve inanılmaz rekorlara imza atıyordu. Kobe ilk önce Dallas Mavericks karşısında ilk 3 çeyrekte 62 sayı üretti.
Oyundan çıktığında Dallas takım halinde 61 sayıdaydı. Bu o güne dek görülmemiş bir şeydi. Hemen sonraki haftalarda NBA tarihinin en yüksek ikinci skoru olan 81 sayı Toronto Raptors'a karşı bulan Kobe Bryant ayrıca takımını da playoff'a sokmayı başardı. Playoff'un ilk turunda Phoenix Suns ile karşılaşan Lakers, Kobe'nin müthiş oyunu ve son saniye basketleriyle seriyi 3-1'e getirmeyi başardı. Fakat sonraki 3 maçı da kaybetti ve seriyi 3-4 kaybederek müthiş bir sezonu noktalamış oldu. Kobe 2003 yılında kendisine açılan bir tecavüz davasıyla ilgilenmek zorunda kaldı. Çok zor günler geçiren Kobe maçlara ucu ucuna yetişiyor, bütün reklam anlaşmaları iptal ediliyordu. Deplasmanlarda aleyhine sloganlar atılan Kobe, davacı kadının bir yıl sonra ısrarından vazgeçmesi sonucu kurtuldu. Bryant 2006-2007 sezonuna yine iyi bir çıkışla başladı. Ama bu sene Batı Konferansı'nda takımlar daha da güçlenmiş, Lakers'ın önüne geçmişlerdi. Yine de takımını sırtlayan Kobe, ikisi 60'ı geçmiş olmak üzere 4 maç üst üste 50 sayıyı geçmiş ve takımını 7. sıradan playoff'lara sokmayı başarmıştır. 2006-2007 sezonu All-Star Weekend'de ise yetenek yarışmasını ikinci sırada tamamlayıp All-Star maçını 31 sayı ile MVP ödülünü almıştır. Kobe bu ödülle ikinci kez sahip olduğu ki ilki 3. şampiyonluğunu yaşadığı sene olan 2002 idi. Playoff'lar Batı'da çekişmeli geçiyordu. Bu senede Phoenix Suns takımı ile eşleşen Lakers kötü bir oyun sergileyip Kobe'nin tüm çabalarına rağmen seriyi 4-1 geride tamamlayıp elenmiştir. Kobe'nin 8 nolu formasını 24 olarak değiştirilmesi ise taraftarların uğursuzluk getirdiği ifadesini almıştır. Gelin şimdi Kobe Bryant'ın kariyerindeki başarılarından biraz söz edelim. 3 defa NBA şampiyonluğu 2000, 2001, 2002. 8 defa NBA All-Star 1998, 2000, 2001, 2002, 2003, 2004, 2005, 2008. 1999 yılında lockout nedeniyle All-Star maçı yapılmadı. NBA All-Star maçı 2002 MVP en değerli oyuncu. NBA 2006 sayı kralı 35.4. 8 kere All-NBA seçiminde. 2002, 2003, 2004, 2006'da ilk takıma, 2000, 2001'de ikinci takıma, 1999-2005 yıllarında üçüncü takıma seçildi. 6 kere All Defensive kategorisinde en iyi defansif takım.
2000, 2003, 2004, 2006'da birinci takıma, 2001-2002 yılında ikinci takıma seçildi. İki kere NBA normal sezon sayı lideri. 2003 2461 sayı, 2006'da 2832 sayı. 1997 yılında NBA en iyi ikinci çaylak takımına seçildi. 1997 yılında NBA Smaç şampiyonu oldu. Gelin şimdi Kobe Bryant'ın bilinmeyen özelliklerden söz edelim. Kobe NBA'de neden 33 numarayı giyemedi? Niye önce 8 ve sonrasında 24 numara? 8'i seçmesinin iki nedeni var. İlki İtalya'da geçirdiği çocukluk yıllarında hayranı olduğu ve 1978-90 arası İtalya ilgini kasıp kavuran basketbolcu Mike D'Antoni'nin 8 numara giyiyor oluşu. Diğeri de kariyeri için çok önemli bir basamak olan Adidas 1996 senesindeki ABCD 134 kampı ve orada 1 artı 3 artı 4 rakamlarının toplamıyla oluşan 8 sayısı. 24 numara ilk lise yıllarında giydiği forma numarası. Sonrasında ise 33 numarayı almış. 24 numara seçimi için bir başka tevatür de efsane Michael Jordan'ın 23 numara giymesinden dolayı bütün basketbol hayatında yakalayıp geçmek istediği tek oyuncu olan majestelerinden bir fazla, yani 24 olma isteği. NBA'de eski bir NBA oyuncusu olan babasının giydiği ve kendi lise numarası olan 33 numarayı alamama nedeni de bir başka Lakers efsanesi olan Abdul-Jabbar sonrası formasının emekliye ayrılması. En genç draft edilen guard. 18 yaşındayken, hatta 18'ine 2 ay kala direkt NCAA oynamadan liseden NBA'ye draft olan en genç guard. Kobe'nin idolü kim? Herkes Michael Jordan diyebiliyor ama ilk idolü Magic Johnson. Nedeni de İtalya'da geçirdiği çocukluk yıllarında televizyonlarda o zamanlar sadece çok popüler olan Lakers maçlarının gösterilmesi ve o takımın en önemli yıldızı olan efsane guard Magic Johnson. Kaç kardeşi var? Ailenin 3 çocuğundan biri. Kendisinden büyük 2 kız kardeşi var. İsimleri de Sahay ve Sahira. Kobe'nin Avrupa'da tuttuğu futbol takımı Milan. Nedeni de çocukluk yıllarını İtalya'da geçirmesi ve o senelerde ortalığı kasıp kavuran efsane Milan kadrosu. Lakers tarihinin en çok sayı atan basketbolcusu. 33.643 sayı ile Los Angeles ekibinde en çok sayı atan isim ve en yakın takipçisi Jerry West ile arasında tam 8451 sayı fark var. Pennsylvania eyaleti tarihinin en skorer lise basketbol oyuncusu. Efsane Wilt Chamberlain'ın toplam 2359 sayılık rekorunu 2883 sayı ile tarihe gömmeyi başaran isim. En genç All-Star oyuncusu. New York'taki All-Star maçında Batı takımında 19 yaşında ilk 5 başlayarak en küçük yaşta ilk 5 başlayan oyuncu. En sevdiği renk sarı ve mor. En sevdiği film Star Wars. En sevdiği müzik hip hop ve rap. En sevdiği yemek peynir ve acılı Meksika yemekleri. Ölüm hiçlik değildir. Ölüm yokluk değildir. Ölüm son demek değildir. Ölüm ahiret hayatının başlangıcıdır. Ölüm dünya hayatından terhis olmaktır. Önemli olan çok yaşamak değil, yaşadığı süre içerisinde güzellik adına, doğruluk adına fazla şey yapıp hakikati aramaktır. Peki siz bu olay ve video hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorum kısmında belirtebilirsiniz. Bizim tek bir amacımız var. Bilinçlenip bir tane daha kardeşimize ulaşarak bilinçlendirmek. Siz de kanalımıza abone olarak, videoyu beğenip paylaşarak bize destek verebilirsiniz. Sebep olan yapan gibidir. En güzel emanetsiniz. Selametle.